Hi guys, today I'm gonna show you how to solve a two by two Rubik's Cube just like this. And the end of this video, you, you're gonna be able to solve a two by two Rubik's Cube just like me. Not slow, not fast, in the middle.
C'est la sombre chanson qu'il faut chanter. Mais qui n'en dise non, en voyant.
İspanyol müziğine neden geçti bu ya?
Nobody else but you. Alone. I couldn't aspire to anything higher.
Göz kulağımda kokuyor ya.
Bakamıyorum.
Tüh ya. Çok da sevmiştim ha. Çok efendi, mazlum bir kızdı kardeşim ya. Ha, babası da çok büyük bir iş adamıdır ha.
Hadi ya, sen çıksana, çok sevinirim vallahi. Oyundaki şansımı görmeniz lazım. İç güveysi duman ettim.
Eski üç güvey.
Şansa böyle elim çarpıyor, hop bir puan alıyorum. Çaya uzanıyorum, yanlışlıkla gol atıyorum.
Oturması lazım.
Elmalardakiler pişti. Evet, tabii çünkü fındık var ya. Günaydın herkese, yeniden mis gibi bir Amerika sabahından merhabalar diliyorum. Bugün hep birlikte saat sekizde uyandık. Çünkü hava böyle burada karlı olduğu zaman okullar iki saat rötar yapıyor. Çocukları okula ve işe gönderdikten sonra evi sildim. Süpürgem hala yok. Sadece siliyorum böyle her gün olmasa da iki günde bir siliyorum. E, keyifli ve güzel oluyor. Zaten evde de öyle yapardım. Çok fazla süpürge kullanmazdım. Her gün silmeyi tercih ederdim. Tozların böyle havaya uçuşmadan böyle ıslak e, nemli bezle alınmasına bayılıyorum. Evet, şimdi Ikea'dan almış olduğum kutular hala bekliyor. Onları bugün kuracağım ama e, şöyle derledim, topladım, temizledim derken birkaç işim daha kaldı. Şöyle tozlar alınacak. <laughs> Ve şimdi kendime bir kahvaltı hazırlayacağım. Artık bir işim kalmadı. E, ufak tefek böyle silmeler, e, derleyip toplamalar derken e, Buse işe çay götürdü. O yüzden burada bir çayım var. Kendime nefis bir yumurta yapacağım. E, harika bir kahvaltı yapacağım ve sonrasında işlerime koyulacağım. Şu anda ne yapacağım bilmiyorum. Bir sürü örgü projelerim var. Bir sürü editlenecek videolarım var. Ikea'larım kurulacak. Ee, birazcık dağınıklıklarım var. Yani o her zaman oluyor zaten. Şöyle silinecek yerlerim var. Gözüme batan yerler var. Ee, evin içinde. Balkon temizlenecek. Çünkü karlar e, biraz kirletmiş. Nasıl olduysa yani kardan sonra bir balkon böyle perişan olmuş. Havanın misliğini göstereyim size. Wow. Mis gibi bir hava. Telefonu yere düşürdüm, inanamıyorum. Şaşkınlıktan o kadar güzel ki dışarısı mis mis. Şöyle bir de beni görün. Güneş ve beyaz karların çarpmasıyla şu kadının güzelliğine bir bakın. Artık domatesim yok ama ah, onun böyle ağacını hala sulayacağım. Belki birazcık daha verir. Canlı kalsın en azından, kokusunu seviyorum. Onun orada olması beni mutlu ediyor. Evet, bitkilerimi sulamam gerekiyormuş galiba şimdi. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Hop. Okay. Bitti. Böyle yaz aylarından hazırladığım biberlerim vardı. Ben şimdi bu biberleri bunun içinde blenderdan geçireceğim. Bakalım çalışacak mı? Aa, bunlarla temas etmemesi gerekiyor bence yiyeceklerin. Vay anasını. Nasıl çalışacağını da bilmiyorum. Hmm, böyle bastırıyormuşuz. Neden dönmüyor? Çalışmıyor arkadaşlar. Asla çalışmıyor. Tekrar buzluğa mı koyacağım şimdi? Fail. Ne güzel acıka yiyeceğim. Kahvaltıda kendime acık hazırlayacağım diye sevinmiştim.
I can't thank you enough. I can't.
Sana yeterince teşekkür edemem. Şimdi biz bunları nereye koyacağız ki?
Sana ne kadar teşekkür etsem az. I can't thank you enough.
Ya aynı şey.
Keep me posted.
Ee, bilmiyorum. Ee, beni haberdar bırak.
Ya nasıl biliyorsun? Let's call it a day. Vay canına. Bugünlük bu kadar yeter Poyraz.
Onun için beni hiç üzmüyor. Ay, o zaman doktor. Şimdi
Buse buraya makyaj şeyi yapmak için istiyordu. Sen burayı kullanırsın.
Olmaz. Anne o, o masa ama.